Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün iki tatlı misafirimiz var. Hoş geldiniz çocuklar. Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
<laughs> Hoş bulduk, hoş bulduk maskeli anne. Aa, eli boş gelmemişsiniz. Neler neler getirmişsiniz böyle. Ken, Ken, ayrıca sen niye orada duruyorsun? Yanıma yaklaşır mısın?
Tamam tamam, geliyorum hemen. Kedi anneyi rahat görebilmek için öyle orada durdum.
<laughs> Tamam Ken. Aa, neler neler getirdiniz Barbie. Ya sana kinetik kum getirdik. Mor ve pembe renginde. Ve yedi farklı şekil getirdik. Bunlar işte, al bakalım. Sen de versene Ken, sen de ver. Hadi hadi.
Alabilirsin kedi anne, alabilirsin.
Teşekkür ederim canım. Senin bunlarla harika şekiller yapacağını düşündük ve ben ve Ken hemen bunu görünce aklımıza sen geldin. Hemen alalım alalım dedi Ken. Ben de doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun Ken dedim ve alıp hemen sana getirmek istedik.
Bak bak kedi anne, bak altında da bir şekil var. Onu da göster istersen.
Dur hemen bakayım. Ay, dur. Aa, bunlar tamam, kinetik kumlardı. Bu da ne böyle? Aa, unicorn'u şekil çıktı. Ben unicorn'a bayılıyorum, bayılıyorum arkadaşlar. Ya siz ne kadar düşüncelisiniz. Beni ne kadar mutlu ettiğinizi asla bilemezsiniz. Hadi hadi o zaman Nur. Ay ne Nur ya? Arkadaşımın adı aklıma geldi. Ha, maskeli anneciğim, hadi hadi başla artık da biz de seni izlemeye başlayalım. Tamam o zaman. Hangi rengi çıkarayım Barbie? Bence mor olanı çıkar. <laughs> Sence Ken hangisini çıkarsın? Söylesene maskeli anneye.
Bence pembe.
Ya neden hep benim...
Pembe olsun, pembe olsun. Daha güzel olur. Hem bak şeklimizde pembe var ya.
Tamam ya, tamam tamam. Çocuklar lütfen kavga etmiyoruz. Yok yok, kavga etmiyoruz zaten. O zaman Ken'in dediği olan pembeyi çıkar. Tamam, o zaman pembeyle başlayalım. Bunu kenara arkanıza yerleştireyim. Sonra onu da oynarız. Arkadaşlar ben kinetik kumlu açarken sizler de lütfen kanalımıza abone olun. Şeklimizi de kenara çekelim önce. Kinetik kumumuzu ortaya boşaltalım. Vay canına. Kinetik kumumuz en başta böyle sert halde, bakın. Ama şimdi onu yumuşatacağım. İyice elimizde alıp alıp böyle yaparsak yumuşamaya başlıyor. Bunu da aynı o şekilde yapalım.
Kedi anne, kedi anne, yumuşadı mı, yumuşadı mı?
Az kaldı, az kaldı Ken. İşte böyle yumuşatıyoruz. Arkadaşlar bakın, artık aşağı doğru akışkan bir hale aldı. Bu da demek oluyor ki kinetik kumumuz artık şekil almaya hazır. Hadi o zaman unicorn şekilleri oluşturmaya başlayalım. Artık çevirip unicorn şekillerimizi oluşturalım.
Size sürpriz yapacağım. Hadi hadi gözlerinizi kapatın bakalım. Ya ama ben çok merak ediyorum, çok merak ediyorum. Hadi hadi kapat. Ken sen de kapat, sen de kapat.
Barbie, Barbie kapatır gibi yaparız, alttan bakarız Barbie. Kedi anne duymasın.
<laughs> Çok haklısın, çok haklısın. Böyle kapatalım en iyisi.
Şimdi alttan göreceğim ben. İzleyeceğim kedi anneyi, izleyeceğim.
Kapattılar sanırım gözlerini. O zaman ben de onlara sürpriz yapayım. Bu unicorn'u şeklimizi oluşturalım. İyice bastıralım. Pembe pembe unicorn. Sizler unicorn'u sever misiniz? Peki unicorn'lu neleriniz var acaba? Hadi hadi yorumlara yazın bakalım. En çok unicorn eşyası olan kim? Göreceğiz.
Kedi anne, kedi anne, benim anahtarlığım var, benim anahtarlığım var.
Ya kedi anne, kedi anne. Benim de bir tane tişörtüm var. Aa, anahtarlığım benim de var. Başka neyim vardı? Tokam da var, tokam da. Artık oluşturduğum unicorn şeklimizi çıkarma zamanı. Bakın arkadaşlar, böyle masaya da yerleştireyim. Hadi hadi artık gözünüzü açabilirsiniz. Vay canına. Gel gel sen de aç artık. Vay vay vay, ne kadar güzel bir şekil çıkmış. Unicorn'un. Çok harika. Tatlı unicorn. Bayıldım kedi anneciğim. Bayıldım gerçekten.
Kedi anne, kedi anne, bir tane daha şekil yapalım, bir tane daha bakın. Kumumuz çok, kumumuz çok.
Tamam. Doğru söylüyorsun. Bir tane daha şekil yapalım. Ben bu şekilde denemek istiyorum. Yine kinetik kumumuzu alalım ve şeklimizi tamamıyla dolduracak şekilde yerleştirelim. Sizlerin kinetik kumları var mı arkadaşlar? Peki hangi renkteler? En çok hangi renkli kinetik kumla oynamayı istersiniz?
Benimki mavi olsa iyi olurdu, mavi olsa iyi olurdu. Elbiseme de uyardı, elbiseme de uyardı.
Evet evet, ben de kırmızı isterdim veya mor isterdim. İşte o yüzden zaten ben mor olanı söylemiştim. Ama Ken illa illa pembe olsun dedi.
Tamam o zaman bir dahakine kırmızı alıp getireyim, kırmızı alıp getireyim sana.
<laughs> Tamam olur. Bakın arkadaşlar, işte bu unicornumuzu da çıkardık. Çok tatlı ve küçük bir unicorn var bunda. Ayrıca yanlarında da yıldızlar var. Burada da saçları var. Bayıldım ben buna. Çocuklar ne kadar da iyi düşünüp getirmişsiniz. Beni ve arkadaşlarımı ne kadar mutlu ettiniz.
Kedi anne bu şekillerle ne yapacağız, bu şekillerle ne yapacağız?
Ya tamam bir dakika. Onunla da bir fikrim var. Ya durun durun, ben söyleyeceğim. Ne? O ellerinize aldığınız kinetik kumları iyice yuvarlayın. Tamam. Alalım ve iyice yuvarlayalım. Barbie ne diyorsa onu yapalım arkadaşlar. Bir bildiği var ki bunları söylüyor. İyice yuvarlayalım.
Tamam. Sonra da şekilleri içine doğru bastırın. İyice aşağı doğru aşağı doğru bastırın lütfen. Tamam. Ve sonra da şekli çıkarın. Oo, Barbie gerçekten haklıymış. Gerçekten bu işin ustası sanırım. Bakın iş oldu. Şimdi benim önümdeki yıldız şeklini de yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde iç tarafına doğru bastırın. Bastırdıktan sonra hafifçe yıldızı yukarıya çekin. <gasps> Bu da çok güzel göründü. Son bir tane. Şunu da yapmak istiyorum. Bunu da istersek ortasına yerleştirebiliriz. Bunu da böyle yuvarlak yapalım ve bunu bastıralım. Yine anlatayım mı kedi anne? Yok yok, bunu ben anladım. Kendim yapabilirim. İyice bastırdım. Ve artık şeklimi yukarıya doğru çekiyorum. <gasps> Bu da çok harika oldu. Bizler kinetik kumda oynarken çok eğlendik arkadaşlar. Sizler de eğer eğlendiyseniz kanalımıza abone olup diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.